Kader sana ansızın indirseydi tokadı, ömrünün baharında sararıp da solsaydın. Bir anda uçup gitse dizlerinin takati. Böyle mi düşünürdün sen engelli olsaydın? Allah'ım sana bu güzel elleri vermeseydi, masmavi gökyüzünü gözlerin hiç görmeseydi, dünyada olanlara aklın hiç ermeseydi, böyle mi düşünürdünüz siz engelli olsaydınız? Candan sevdiğim biri bu hale düşseydi, belki size bir ibret, belki bir hisseydi. Felek sana müebbet bir ceza kesseydi, böyle mi düşünürdünüz siz engelli olsaydınız? Kutsaldır engelliye vereceğin her emek, ona nasılsın deyip yüzüne gülümsemek. İnsana yakışır mı? Ondan bana ne demek? Böyle mi düşünürdünüz siz engelli olsaydınız? Neden hor görüyorsun Allah'ın verdiği canı? Belki onun da vardır senden üstün bir yanı. Asla dilemem ama Allah korusun hani. Böyle mi düşünürdün sen engelli olsaydın? Gelin bu insanlara artık sahip çıkalım. Çevresine örülmüş duvarları yıkalım. Vicdanınıza danışıp bir hesap yapın bakalım. Böyle mi düşünürdünüz siz engelli olsaydınız?